Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bildiğiniz üzere oyuna yüz tane bedava star hediyesi geldi tüm oyunculara. Bugün sizlerle birlikte bu yüz star hediyesini ana hesabımıza birazdan sizlerle birlikte açacağız arkadaşlar. Bakalım ana hesabımıza güzel bir şeyler çıkartabilecek miyiz? Sizlerle birlikte bunu görmüş olacağız arkadaşlar. Yalnız videoya başlamadan önce aşağıdan kanala abone olup videoyu da beğenmeyi kesinlikle ve kesinlikle ihmal etmeyin. O zaman dilerseniz çok da uzatmadan videomuza direkt geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar dükkanımızda yüz tane ücretsiz star, star hediyemiz bekliyor. Birazdan sizlerle birlikte bu star hediyelerini açacağız. Ne kadar uzun sürecek, ne kadar sürmeyecek bilmiyorum. Umarım videoda da bir sıkıntı yaşamazsam güzel bir şekilde sizlerle bu videoyu yapmış olacağız arkadaşlar. O zaman dilerseniz çok da uzatmadan yüz tane star hediyesine tıklayarak başlıyorum arkadaşlar. Bakalım neler çıkartabileceğiz. Bu arada bana şey çıkma ihtimali yok arkadaşlar. Efsanevi bir karakterin çıkmayı. Çünkü arkadaşlar benim tüm efsanevilerim yakın zamanda tamamlandı zaten. Brawl Pass Plus almamla birlikte Amber'ı da aldık ve tamamlandı. Şöyle tıkladık. Destansı geldi arkadaşlar. Fakat ben destansı veya Süper Ender istemiyorum arkadaşlar. Daha çok gelecekse yani Ender veya efsanevi gelsin ki güzel bir şeyler çıkartabilirim arkadaşlar. Bu süreçte zaten şu anda yüz tane efsanevi Star, Star hediyesi kazanma şansımız hala devam ediyor. Onu da kazanmaya çalışıyorum aynı zamanda. Onlara bir şansım olması için Ender veya efsanevi gelmesi benim için çok çok iyi olacaktır arkadaşlar. Şimdi yerine tıkladım. Süper Ender geldi arkadaşlar bundan da. Şöyle iki parmağımla tıklayacağım arkadaşlar. Daha hızlı açıldığını duydum. Gizemli geldi. Buradan da iki yüz tane kredi geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. İki parmağımla tıklıyorum <laughs> arkadaşlar hızlıca açabilelim diye. Videoyu da çok uzun tutmak istemediğim için sizi de sıkmak istemiyorum. Umarım sizlere de güzel şeyler çıkartabilmişsinizdir arkadaşlar. Umarım siz benden şanslısınızdır en azından diğer hesaplarıma göre. Buradan da ne çıkartacağız bilmiyorum vallahi arkadaşlar, bakalım. Bu arada da arkadan hala şey, ses geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Elimde olan bir şey değil. Etrafta biraz trafik yoğun ne yazık ki. Onun için böyle bir problem yaşıyorum arada. Arkadan sesler gelebiliyor. Evet, bundan da destansı geldi. Yine pek bir şey çıkartamadık. Ender geldiği zaman destansın falan çıkmasından daha çok seviniyorum arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim şimdi. Çünkü en azından efsanevi kazanma şansımı arttırıyor Ender çıktığı zaman. Evet, Süper Ender geldi bundan da. Destansı geldi. Kredi geldi. Janet açılacak böyle giderse. Yani bayağı kredi veriyor oyun. Gizemli geldi galiba, altın veya güç puanı gelecek. Aynen. Süper Ender geldi bundan da.
Evet, Ender açtık arkadaşlar. Şu anda pek iyi gitmiyoruz ki ana hesabımda zaten. O efsanevi geldi. Efsanevinin gelmesini hiç beklemiyordum. Aniden oldu. Ama arkadan altı sesini duydum sanki ya. Yok, duymamışım. Oha. Oo, ciddi misin ya? Ultra sondajcı Jackie geldi arkadaşlar. Jackie'nin en iyi kostümü şu anda ya. Vallahi inanılmaz şans arkadaşlar. Vallahi büyük şans yani. Nasıl geldi? Güzel oldu bu. İşte bu güzel oldu. Efsanevinin gelmesi hiç beklemiyordum. Çok ani oldu. Ondan da doğru düzgün tepki de veremedim zaten. Destans geldi arkadaşlar ama bizim yanlışlıkla kabul ettim sanırsam onu, fakat oynamayacağım şu anda arkadaşlar o arkadaşlarla. Şu anda hızlıca devam ediyorum. Az önce ultra sondajcı Jack çıkarttık. Bakalım daha neler çıkartacağız arkadaşlar. Şu anda kaçıncıdayım bilmiyorum bu arada. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Umarım güzel bir şeyler çıkartabiliriz şu anda. Hızlıca tıklaya tıklaya gidiyorum. Şu anda minimum bize gizemli vermesi lazım ki güzel bir karakter falan çıkartalım derken çok kısa bir süre sonra ikinci efsanevi geldi arkadaşlar. Bakalım bundan altı mı veriyor? Yok, hiper şarj verdi. Belle'nin hiper şarjını verdi. Ciddi misin ya? İlginç ilginç arkadaşlar. Güzel güzel. İki tane efsaneviyle devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Destansı. Destansıyla devam ettik arkadaşlar buradan da. Şu anda gayet şanslı gidiyor bu arada hesabımız. Bir karakter de verse tadından yenmeyecek yani arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim yani. Gizemli Rozet geldi. Süper Ender geldi buradan da. Yine Süper Ender geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ender. Hadi güzel bir tane de Efso patlat bize, hadi oyun. Hadi Supercell bir Efso daha patlat. Güzelce noktalayalım videomuzu. Bir tane de karakter çıkarttığımız zaman arkadaşlar cidden mükemmel olacak diyebilirim. Evet. Güzel. Ender'le gidiyoruz şu anda. Ender fena değil. Ender iyi yani arkadaşlar. Süper Ender falan gelmesin derken Süper Ender geldi. Takımdan da atılmışız gördüğünüz gibi zaten. Gelemeyecektim derken üçüncü efsanevimiz geldi arkadaşlar bu arada. Bakalım bundan ne çıkacak. Sese de yine dikkat edemedim. Ne yazık ki yine çok aniden olduğu için. Şöyle reddettim. Domuz. Domuz binicisi kar kostümü çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buradan da. Arkadaşlar da beni bir rahat bırakmadılar arkadaşlar star hediyelerini açma sırasında. Ama şu anda üç tane efsanevi çıkarttık şaka maka arkadaşlar. Bayağı güzel gidiyoruz şu an. Bir karakter çıkmadı sadece, kötü olan o arkadaşlar. Bir tane karakter patlasaydı çok mükemmel olacaktı. Zaten efsanevi full olduğu için bir gizemli verecek yani Supercell. Fakat Supercell'in benim bir derdi var arkadaşlar. Gizemli vermemeye kararlı yani. Uzun zamandır hesabıma gizemli bir karakter çıkmıyor.
Umarım artık bir gizemli çıkartabilirim yani. Yine Ender geldi. Destansı geldi buradan da. Yine sprey veya rozetimiz geldi. Gizemli. beş yüz kredi geldi. Janet açıldı şaka maka ya. Vallahi Janet açıldı arkadaşlar. Şöyle tıkladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Supercell vermedi. Biz kendimiz aldık. Yapacak bir şey yok. Janet karakteriyle devam edeceğim arkadaşlar. Gri almayı düşündüm de bir ara gerek yok diye düşünüyorum. Ondan dolayı Janet'la haydi dedim. Gördüğünüz gibi yeni bir gizemli savaşımız daha açılıyor. Bakalım buradan neyi seçelim. Artıyı seçeceğim buradan da arkadaşlar. Olmadı değiştiririz. Şimdilik artı da kalsın. Evet. Yine Süper Ender geldi arkadaşlar. Ender. Kaç tane kaldı gerçekten bilmiyorum bu arada. Kaç tane açtım onu da bilmiyorum. Karakter çıkartamadık. Tek kötü yanı o oldu arkadaşlar. Efsanevimiz iyi çıktı yine hesabımıza. Süper Ender geldi buradan da. Gizemli beş yüz kredi geldi. Vay be. Kredi sağlam veriyor yalnız arkadaşlar. Bayağı güzel kredi veriyor. Üçlü tıklamaya başladım arkadaşlar. Şu anda dörtlü tıklayacağım artık. dört tane ile basmaya çalışacağım bundan sonra da bakalım. Ender geldi. Şu ikiliyle devam edelim biz en iyisi. Ender geldi yine. Destansı geldi arkadaşlar bundan da. Ender geldi yine. Bu arada video kaç olacak, kaç dakika sürecek bilmiyorum arkadaşlar. Mümkün olduğunca kısaltmaya çalışırım. Maksimum on dakikayı görür diye tahmin ediyorum. Yine Ender geldi. Yine Ender. Hızlanmaya başlayalım artık. Bakalım bir efsanevi daha patlatacak mı Supercell bize? Destansı geldi. Ender yine arkadaşlar. Derken bir anda bir anda star hediyelerimiz bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabımıza çok güzel Jack'ini çok güzel bir kostümünü çıkardık. Bunun dışında neler çıkarttık arkadaşlar? Bir hiper şarj çıkarttık. Bir de Carl'ın bir kostümünü çıkarmış olduk. Ana hesabımıza çok güzel bir açılım oldu. Benim adıma doğrusunu söylemek gerekirse arkadaşlar. Umarım sizlerinki de en az bu kadar iyi olmuştur. Umarım sizlere çok daha iyilerini çıkartabilmişsinizdir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizimki böyleydi. yüz tane efsaneviden üç tane çıkarttık. yüz tane star hediyesinden üç tane efsanevi çıkarttık. İyi oldu. Çok daha iyi de olmasını isterdim ama kötü de başlamadık diyebilirim arkadaşlar. Umarım videoyu sevmişsiniz arkadaşlar. Bu tür videoların devamı için aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi kesinlikle ve kesinlikle ihmal etmeyin. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.